Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba çocuklar.
Bugün sizinle birlikte Poppy Playtime Chapter biri oynayacağız ama bir farkla Chapter ikideki Mommy Long Legs'i alıp biz Chapter bire koyduk. Hem Mommy Long Legs'le hemen mücadele edeceğiz. Hiç vakit kaybetmeden korku dolu anlara geçelim. Let's go.
Go.
Evet, Chapter bir.
Yeşil, pembe, sarı, kırmızı.
Hemen kapının şifresini açıyorum. Yavaş yavaş gidiyorum. Bir daha söyle.
Yeşil, pembe, sarı, kırmızı.
Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Bu nereden alıyorduk bunu? Karşı taraftaki trenlerin rengi.
Evet. Şimdi ka kaseti.
Hemen kasetimizi alıp koyup koyalım ve hemen
Ve yıllar yıllar sonra alacağız.
ben burayı kesersem çok hızlı olacak. Evet, kapımız açıldı. Ben kesersem hızlı olur dedim ve çok hızlı, değil mi? O kadar vakit geçmedi. Kolumuzu aldık. Artık bir kolumuz var. Hem de mavi.
Tek kollu canavar.
Evet, tek kollu canavar. Şöyle hızlıca gidip şuradan atlayalım ve kapıyı...
Yere bakarak git, yere bakarak git.
Ya bu sefer direkt direkt karşılaşacağız. Normalde burada Huggy Wuggy var zaten. Şöyle bakıyorum ve kim olmuş? Mommy Long Legs. Ama böyle şey gibi, hamile gibi bir sürü örümcek doğuracak sanki, değil mi?
Evet, hamile gibi. Bir de şey, elleri, el, ayakları ellerinden yapılmış.
Baksana. Aa, evet. Ve oyuncaklarımız da değişmiş. Tamam, gene hiç vakit kaybetmeden devam edelim. Elektriği verdik, e, coşkuyu.
Şimdi tamam.
Anahtarımızı da verir misin lütfen? Bir zahmet.
Bir de kolu çok şey değil mi?
Hop. Vermek de istemedi yani, zorla aldık.
Bir de kolu da çok şey değil mi?
Hemen Power'a mı gidiyordum? Evet, Power'a gidiyordum.
Evet. Kolu da çok şey bak. Mesela şu şurası çok sivri.
Bakayım. Dirsekleri mi? Ha evet.
Hmm.
Kırılmış sanki ya. En son bunu ezmiştik zaten. Bir makinenin içinde parçalamıştık hatta.
Evet.
Ezmek ne kelime. Kıymasını yapmıştık en son.
Galiba o yüzden olmuş.
<laughs> Muhtemelen o makineye girince. Şimdi buradan açtım bunu. Elektriğimi aldım. Dolandım. Ve böylece elektriği yaptık. Sonra cığıma, sonra cığıma. Ne yapıyoruz sonra?
Arkaya arkana bak.
Hı.
Şimdi Mama Long Legs yok.
Ha, Mommy Long Legs kaçmış. Şimdi biz onu yakalayacağız.
Hmm. Mommy değil, Mama Long Legs.
Mama Long Legs, Mama.
<laughs> Mavi şey, mavi bak.
Mami. Heh, olmadı. Evet. Şimdi burada, burada. İşte bak, Mami'nin eli orada bak.
Evet.
Biraz daha yaklaşayım. Biraz daha yaklaşayım. Tam ne zaman çekecek? Yakalayabilir miyim? Ha, hadi ver bir beşlik. Ha?
<laughs>
Tamam, beşlik aldım, artık gidebilirsin. Bak benim sözümü nasıl dinliyor. Hemen Mami'nin arkasından devam ediyoruz ve karanlık odaya geldik. Oy, dumanlar, dumanlar, sisler, görsel bir şölen ve dere akmış. Öyle güzel boyamışlar ki yere. Böyle. Bu arada çok yavaş gidiyor sanki. Hızlıca şu merdivenleri geçelim.
Çifte koşar.
Don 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 don. Şimdi burada hemen bir tanesini buldum. Ay, demiri aldım yanlışlıkla. Bu bir maviyi buldum.
Ama benim şey Rainbow Huggy Wuggy'de benim gözlerim nasıl şahindi, nasıl hemen kırmızıyı bulmuştum.
Evet. Şimdi buradan da beyaz mı? Lan oğlum neyi aldık ya? Şu hariç her şeyi alıyor. Bak ya. Heh.
Hı.
Bu iki. Burada bir yansıma var gibi.
Orada. Orada.
Diğer taraftan geçeceğim.
Gördüm.
Kasetler hiç önemli değil. Vakit kaybı sadece.
Ha bak orada, bak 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 şuranın altında.
Ne? Heh. Bunu da aldım.
Benim gözümden kaçmaz.
üç.
Yukarı bak. Tam şunun içine bak. İçinde de oluyor bazen.
Bunun içinde hiç, hayır, hiç olmuyor. Bunun içinde olmuyor. O gene burada arkada bir yerde demin görmemiş miydim?
Yok. Hep aynı yerde olmuyor.
Nerede bu peki?
Burada olabilir belki.
Bunlara bakıyorum. Ha, şuradaki şeye bakmadık. Mamaya bakmadık oradaki. Unuttuk ona bakmayı. Heh.
Hı.
Sonradan koymuşlar herhalde muhtemelen. Görmedik çünkü en başta.
Üç tane topladık. Şimdi gidebiliriz.
Dört tane çok. Dört olmadı mı?
Ha doğru, dört oldu. Mavi sarı.
Yani. Hepsini aldıktan sonra
Oradaki şeye bakacağız.
diğer kolumuzu alacağız.
Bak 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 bak. Ya gitti ya.
Aa, görmedim, görmedim. Elimiz bir gelsin bakalım, onu daha göreceğiz zaten. Birazdan hatta şimdi e, değil mi? Çok yakından göreceğim onu. Getir bakalım. Ben de şöyle aşağıda bekleyeyim seni. Ve, ve, beni mi korkutacak?
<laughs> Evet.
Hadi oradan. Elimi aldım.
<laughs>
Şöyle çıkalım şuraya. Evet. Hemen iki tane beşlik çakıyorsunuz ve kapı açılıyor. Bunlarımızı geri alalım. Evet.
Yan.
Hop.
Sağ. Oradan değil, oradan çık.
Pardon.
Oradan da çıkamıyorsun. Oradan da çıkamıyorsun.
Hadi oradan. Şimdi bunu aldım.
Seni test ediyor. Sonra buradan.
Buradan geldim. Buraya.
Kırmızıyla değil.
Elektriğimi aldıktan sonra hemen kayıyorum.
<laughs>
Bunu unutma.
Ne?
Bunu unutma.
Niye?
Birazdan görüşürüz. Hop. Evet. Ve geldim. Şimdi burada ilk önce
Yukarı çık, yukarı, yukarı, yukarı.
yukarı çıkacağım. Elektrik vereceğim. Hızlı bir şekilde çıktım.
Onu almayacaksın. Çek onu.
Tamam. Şimdi alacağım.
Hayır. Ha, şimdi doğru. Şimdi alacaksın.
Doğru.
Ona değdirmeden oraya git.
Hiç tutturamıyorum ya.
Geri git. Şimdi hangisinden yapıyorduk?
Ben bu yaparım hemen. Sen rahat ol. Yeah.
<laughs>
Sen beni korkutamazsın.
Aşağı atla.
Hop. Oo, başım dönüyor. Sarhoşum bu gece.
<laughs>
Tamam. Hı.
Kavron diyecek.
Aa, düğmeye basmamış. Hemen arkadaş yapıcı. Evet. Tamam. Bu tamam. Bu da tamam. Bu da tamam.
Elini bırak. <laughs>
Bıraktım. Hemen bir arkadaş yapın. Ben de şurada bekleyeyim arkadaşımı. Daha doğrusu anahtar diyelim buna, değil mi? Kapıyı açıyor bu. Ha, gel gel. Ha, elle alıyormuşum. Ben de E'ye basıyorum. F NAF oynadık ya biraz önce. Alıştım.
Evet.
Evet, şimdi burada kapımızı açıyoruz ve karanlık bir oda.
Gir oraya.
Karanlıkları hiç sevmem ama girelim bakalım.
Gir.
Oh. <laughs> Gördün mü korkuyor? Hmm. Hmm. Evet, şimdi Mommy Long Legs gel bakalım. Geldi mi? Yok, gelmedi.
Mommy Long, Mommy Long Legs değil.
Geldi. Mommy Long Legs.
Şuraya giriyoruz. Bak şuraya. Mommy Long Legs değil. Mama Long Legs.
Mama Long Legs. Buradan ne tarafaydı?
Burada. Burada. <laughs>
Aa,
Aşağı. Ön. Arkana bakma.
bakma. Çok yakın.
Oh.
Buradan. Sonra C T R L ile şuradan gideceksin. Oradan. Burada bekleyeceksin. Oradan man.
Nerede?
Orada. Orada bak. Kapı açılıyor.
Oğlum kapıyı göremedim kapıyı. Kapıyı göremedim.
Burada yavaşça kapı açılıyordu.
Göremedim kapıyı.
Hmm. Sen de burayı bir ezberleyemedim.
Evet ya, labirent gibi canım. Nasıl ezberledin?
Ben ezberledim.
Sen ezberledin canım. Öyle öyle ezberledin sen.
Öyle öyle ezberledim mi?
Hı hı.
Yok.
Şimdi hadi bakalım. Tamam geldi. Hemen hiç kaybetmeden hemen kaçıyorum. Bu sefer kaçacağım. Demin çok oyalandığım için oldu zaten.
Tamam hadi bu sefer söylemiyorum.
Söyle sen gene de oğlum. Sen söyle, ben unutuyorum.
<laughs> Oradan.
Ya buraya kadar biliyorum. Buradan aşağıya.
Al. Ön. Arkaya bakma hiç. Sağ. Sağ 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 sağ.
Ah çok yakın.
Oradan C T R L ile oraya gidecek.
Ha, buradan da değil mi?
Hı hı. Oradan. Oradan. Hayır oraya değil. Bunun açılmasını bekleyeceksin. Ha.
Lan çok yakın. Nefesini ensemde hissediyorum.
Biraz yavaş gidiyor.
Evet.
Yukarıdaki kutuyu çek. Bak yukarıda yukarıda. Bak yukarıda.
Gelsin. Gelmedi.
Yukarıda onu çek.
Ya. Oo. O, nereye gitti lan? Görünmüyor. Aşağı atlasam görebilir miyim?
Atlayamıyorsun.
Değil mi? Neyse o zaman çiçeğe doğru gidelim biz.
Chapter bir de çok kısa ya.
Olsun, bence daha güzel kısa olması ya. Hem çok uzun olunca da şey olmuyor yani. Ee, Chapter ikide bence çok uzun.
Bir iki saatlik oyun. Five Nights at Freddy's Security Breach gibi.
Aynen o Security Breach de öyle. Hepsini bir kere de bitireyim desen, yani hiç ölmeden oynasan üç saat sürüyor zaten.
Hani ikisinin full game'ini çeksen zaten Chapter iki iki saat, dört saat video çek.
Aynen. Neredeydi?
Arkadan şuraya.
Ha. Poppy'yi bulacağız burada.
Buradaki mi?
Poppy. Yok oğlum, yanlış yere mi? Ha, işte Poppy. Poppy seni özgürleştiriyorum. Oo, bitti.
Evet.
Evet arkadaşlar, Poppy Playtime'ın bir bölümünün daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.